Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda bir abaza abı videosuyla beraberim. Müzik Cinsiyet değiştireceğiz. İki tane erkek südyenle gezemez mi AVM'de? Ya vurduracağım biraz sonra ya. Ben ee, şu an kadınlığımdan utandım. Ya bu memenin burada ekstradan eklenti olduğu anlaşılmıyor mu ya? Murat'ın da Tinder'da ilk geri dönüş Ne biçim adamlarsınız siz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Gecelik alalım diyor. Şimdi ben bundan yaklaşık 5 yıl, 6 yıl önce falan Facebook'ta böyle çakma hesaplar açıyordum. Kız hesapları açıyordum. Ne mesela? Soyadın neydi lan? Tanrı Çok marjinal bir soy atmış. Tanrı verdi olmaz. Yılmaz. Mesela Ceren Yılmaz diye bir tane kız hesabı açıyordum. Akrabalarıma mesaj atıyordum. Başaramıyordum hep içimde kalıyordu. Bir şekilde anlıyorlardı çünkü çocuk ve salak olduğum için böyle hep boktan yapıyordum. 5 tane arkadaş oluyordu o çakma hesabın. 2 tane fotoğrafı oluyordu. Anlıyorlardı bunun gerçek olmadığını. Bugün bunu bir seviye değil 10 seviyeleri taşıyacağız. Snapchat'in kız filtresi var. Bilmem biliyor musunuz? Şöyle bir örnek göstereyim şimdiden. Yani inanılmaz derecede çirkin bir kadına dönüşüyorum ama şöyle bir şey var. Üzerimdeki bu kıyafeti böyle biraz daha kadınsı bir kıyafet yapıp bu sakalları en azından sıfırlamasam da 3'e vurduktan sonra bu ekranda görmüş olduğunuz veya şu anda gördüğünüz fotoğrafı daha da gerçekçi hale getireceğim ve Tinder'daki abaza erkekleri... Biri geldi. Neyleme onu Yağız mı o? Ne yapıyorsun lan? Gel bakayım. Hoş geldin ya. Sen gittin gidin neler oldu ya? Neler oldu be? Neler olmadı ki Bak. bak. Hiç görmediydin değil mi sen? <laughs> Keklemek diyeyim. Tinder'daki abaza erkekleri kekleme üzerine bir e, video yapacağız bugün. Nedense heyecanlıyım. <laughs> Çocuk ergenlik şeyi geldi birden. Hevesi geldi böyle. Millet acaba ne kadar Avaza tepkiler verecek? Bu boktan fotoğrafa bile, bu benim çirkin ve başarısız gerçekçi olmayan fotoğrafıma bile ne kadar kişi düşecek ona bakacağız. Evet. Şimdi önce bir tıraş olacağım. Tıraş olduktan sonra fotoğraflara bir bakacağım ne hale geldi. Yani hala böyle kılmıl bir şeyler görünüyorsa Photoshop'ta onları biraz daha yumuşatacağım. Ondan sonra Tinder'ı açacağız. Evet. Hadi gidelim. Kız olmaya geldim. <laughs> Merhaba. Cinsiyet değiştireceğiz. Çok güzel. Aynen. Ver bunu makasayla. Yanlış doktora geldim ama. Üçe vuracağız sakalı. Sıfır değil ama sinek kaydı değil. Sonra filtreye atınca daha bir böyle şeysiz çıkacağım, sakalsız çıkacağım. Şu an göstermiş olduk, söylemiş olduk. Ben bunu atarım sana, bıyığı koyar. Şu an bıyıklıyım ya. Özellikle buralar sıfırken bu yarım olunca daha da bıyıklı oldum. Ben çektim değil mi? Acıdı çünkü. Gözüm yaşardı lan. Dediğin gibi oldu. Güzel. Bundan olur. Gel bir deneyelim. Yılan ya. Yükseliyorum ben buna ya. <laughs> Teşekkür ederim. Eline sağlık. Gel bir de öpeyim sakal sakal. Allah razı olsun. Biraz sonra zaten bol bol öpeceğim. Her şey öpeceğim. Hadi kolay gelsin. Şimdi bana bir südyen alacağız abi. Gel gel yaklaş. Bok var bu kadar bakacak. Niye bu kadar bakıyorlar? İki tane erkek südyenle gezemez mi AVM'de? Bir de büyük, büyük beden bir de. <laughs> evet. şeyim oldum tıraşımı. Ya bundan emin değilim bunu alalım dedik de. Taksam mı takmasam mı Alişan? Fazla olmuyor mu? ne diyecekler sonra yorumlarda falan bak. Şimdi burada önümde Meryem'den aldığım bazı entariler var. Ee, böyle bir elbisemsi bir şey var. Bunu da giyeceğim biraz sonra. Sonra e, şurada bir zıkkım var. Bu da böyle bayağı bir bayağı bir büyük. Bu bana bu bana bile bol oldu. O kadar büyük. Neyse hadi gel gidelim. Ben şunları bir giyeyim. Abi bak hemen fotoğraf çekeceğiz bitecek. Hemen çıkaracağım. Hemen çekelim bitsin hadi. Hemen çekelim Alişan. <laughs> Çok rahatsız oldum. Oldu mu? İyi mi? <laughs> İyi mi yani? Ya? <laughs> bir böyle kaydedeyim bir de... Oğlum fotoğraf işte. Ne var sanki? Her türlü anlam şey yapmazlar. Ya bu ne koyayım ya? <laughs> Ama bu başka bir konsept oldu artık. <laughs> Ya oğlum kuş dolduk ya. Çok iyisin ya. Ya vurduracağım biraz sonra ya. <laughs> ben şu an kadınlığımdan utandım. Vay amanakoyim. Metin abi kolay gelsin. Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz biz? Niye kimse bana dur demiyor? Gülme <laughs> Hadi gidelim yeter. 3 fotoğraf yeter. 10 yıl sonra Çıkar şunu ben benim üstüm. Çıkarın şunu ya. Allah kahretsin. <laughs> Artık daha farklı birisi biraz daha olgunlaştım. Şimdi Photoshop yapacağız bu fotoğraflar arasından. Bir fotoğraf 3 tanesini doğru düzgün seçip Photoshop yapacağız. Sonra Tinder'a atacağız. Bakalım düşecekler mi gerçekten? Şimdi önce bir seçelim. İki de pişman olmaya başlıyorum ha. Gülümse değil mi daha iyi? Yoksa bu mu? Bu çok belli oluyor ya. Evet. Diğerini aç bakayım bir daha. Şey nerede? Arkamda kolon kapı olan yer. Kılları nasıl yok Photoshop'ta hallederim demedim mi? Dedim ama şimdi de bilemedim. öcü gibi bakar gibi bakıyorum ha. <laughs> Niye tuhaf tuhaf bakıyorsun? Elbisem yakışmış ama. Aynen güzel oldu. Elbisem yakışmamış mı? Yalıyorsun Murat abi. Ateş ediyorum oğlum. Ya bu şimdi şey gibi durmuyor mu? Bak şuradaki geçişe gel. Şu geçiş hani bunun... bunun... ya kafanın gölgesi gibi duruyor ya. Ya bu memenin burada ekstradan eklenti olduğu anlaşılmıyor mu ya? Tamam neyse kaydet ya. tamam okey O kadar, o kadar abaza olan zaten anlamaz onun şey olduğunu. Haydi tamam. Evet arkadaşlar fotoğrafları bitirdik. Şu an 3, 4. denemin değilim onu profile koyunca bakacağım. 4 tane fotoğrafla abaz avımıza çıkıyoruz hadi. Hadi. Yavaş. <laughs> hadi. Arkadaşlar açtım hesabı. Gülsüm 24 yaşında İstanbul Üniversitesi'nde okuyor olarak ayarladık. Şimdi şu fotoğraflarımızı bir ekleyelim. 1, 2, 3. Ekledim. Şu gömlekliği sanki kaldırsak her şey daha gerçekçi olacak. Merve, Merve müsait misin? Şuna bir profesyonel gözle bakar mısın şuna bir? Tabii Kayıtta mıyız biz? Evet. Aa, kayıtta mı? <laughs> Ye bir lokmanı bitirdim. Bir, de bir lokmanı bitirdim. <laughs> Bence normal sohbet etme çağırıyorsun sanki. Hayır, diye. şunu göstereceğim. Şuna bir profesyonel gözle baksana. Çok belli oluyor şey yaptığın. Ne yaptın? Ee, o Filtre. Snapchat filtresi yaptığın çok belli oluyor. Geç. Bakayım. <laughs> Bu iyi. <laughs> Bu iyi ha. <yani. gülüyor> <laughs> bu iyi bak. Bu aynı. Bu, bu belli olmuyor değil mi? Kesinlikle belli olmuyor. Bak. Bu belli oluyor. Bu nasıl? <laughs> bu tam barzo. Bu da o kadar belli olmuyor bir şey değil mi? En çok abi ama bu resmen. Şu da Şaka gölge yapıyorsun. gibi duruyor. Şu gölge gibi mi duruyor? Meme yapmışsın oraya meme. Yaptık. Ama bir şey söyleyeyim mi yani? Buna bunda kimseyi düşüremezsin amacın oysa. Sen buradaki kitleden haberin yok. O yüzden öyle düşünüyorsun. Yani bu biraz belli oluyor. Bu belli oluyor. Bundan bu, daha mı çok belli oluyor? Çok özür diliyorum. <laughs> şey gibi. Allah iyiliğini versin. Teşekkür ederim. Kim bu Gülsüm hakkında? <laughs> Eğlenmeyi seven? Cat lover. Eğlenmeyi seven, eğlenceli kişiler arayan birisi. İş ünvanı. Ne iş yapıyorum? Dijital pazarlama olsun. <laughs> Dijital pazarlama ne olarak? Dijital pazarlama. <laughs> Şirket ne olsun? Şirket yok. O kadar da detay vermeyelim. Yaşadığı şehir İstanbul. Kadın. O zaman başlıyorum kaydırmaya. Aha eşleştim. <laughs> Siyahi bir arkadaşla eşleştim. Aha eşleşiyorum. <laughs> Kimse Ekin gel. <laughs> Aha bir daha eşleşiyorum. Ne <laughs> sen daha yeni açmadın mı? <laughs> Beni beğendi ama bırakıyorum. Sen daha yeni açmadın mı? Ölüyor millet ölüyor aç aç. Bir bağırışmayın Adam. lan. Oha <laughs> ne oluyor lan? Adam ya oha bir daha. <laughs> kaydır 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 kaydır. Aha bir daha. Aha bir daha. <laughs> Çok eğleniyorum. Mesaj bile attı. Mesaj attı. Mesaj atıyor bak. <laughs> İki kişi mesaj attı. Mesaj. Süper like aldım. Süper like attı birisi. Kim attı acaba? Süper like mı? Aynen süper like. Yukarıdan Üçleşmek bir... İşleşmek için süper like attı. <laughs> <laughs> abi bir daha. Bir daha. Abi buraya ofisin adresini vereyim. Hepimizi gelip sonra. abi. Aa, <laughs> Aa süper like. Süper Oğlum mi? sen ne diyorsun? Hadi <laughs> lan. tane kişi oldu. Nasıl geldi? <laughs> ya yo akıyor bu akşam maşallah. Bir süper like atlar bak daha demin. Çıktık Murat, Murat'ın da Tinder'da aldığı ilk geri dönüş çıktık. Aha bu da başlaştım. <laughs> <laughs> lan yakışıklı <laughs> çocuk niye benle işiniz lan? lan? Kastım aslı herif ya. Güzel oldum herhalde. O selam o acı. Şey <laughs> selam acı diyor. Hani Burki merhaba el sallamış bak. El evet sallamış. <laughs> selam gülücük dur Hayır, oğlum lan, dur. Ne selam gülücük bu sen de yollu musun ya? Orkut <laughs> buyum ben belki. <laughs> sen nereden biliyorsun benim kişilik özelliklerimi? Saygı duyuyorum. <laughs> Kanım şey bozuk ya. belki benim. De yani S da selam. Azaz kendini biraz. Merhaba. Ya gülümseyene gülümsüyorum. Trip at ya selam derken falan ya oğlum böyle biraz gerçekçi ol. Kezbanlık yap biraz yani. Soru işareti koy. Sen kimsin yaz ya. Kanki sen çocuğu yazıyorsun. Kanki anandır ya. Selam ne yapıyorsun? İyiyim. Evet. Sen ne yapıyorsun? Ne yapı olsun? Ayaklarım bak heyecanlandım. <laughs> Ayaklarım sallanıyor. <laughs> Rusça mı yazmış? <laughs> Adam Rusça yazmış. Rusça yazmış, yazmış. bak. Rusça yazmış herif. <gülüyor> Lan <gülüyor> <gülüyor> işi biliyorsun. Araçca cevap ver. Ne diyorsun sen? Biraz daha eşleşelim ya. Yabancı, Eşleşti mi onunla? ya? yabancılara yürü. Bir dakika oğlum bir Türkiye oğlum, bitsin ya. Kadir'in herkese eşleşiyor lan. sen? Abi nasıl bir kariz, nasıl bir taş olduysan artık herkes geliyor düşüyor. Abi de. Lan yakışıklı yakışıklı adamlar bunlar normal şey yani. yani. Aha dayıya bak. Dayıya bak. <laughs> dayıya bak. Dayıyı göstersene. Dayı. <laughs> yok dayı gösteremeyiz dayı öldürür bizi sonra. <laughs> dayı. İsmini de sansürle. Her şey sansürle. Çok zengin varlıklı dayı var ya. Anamız s**t <laughs> <hepimiz> öldürür. <laughs> Kamerayı sokar. <laughs> Gülsüm. Abi bana süper like atmış. İyiyim, sen nasılsın? Canım desem anlar mı? Deme ya, iyiyim sen nasılsın abi? Canım diyeyim abi, süper like atmış. Süper like'a canım. Böyle değil. bir doğal güzellik şey, sahibi... Sadece... Şey oho! Oh, öküz! Şey... Aa, Teşekkür ederim canım ya. Şey. <laughs> ya dur beni genelde dadaş zannederler. <laughs> bak, bak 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 bak! Bak bak! Selam hoş geldin, eğlenmeyi kim sevmez ki? Ya bu ne yokluk arkadaşlar ya? Ya ne yapıyorsunuz ya? Hmm. öyle mi diyorsun? Allah senin belanı versin ya. Hayvan gibi herifsin ya. Sen de sporla ilgileniyorsun galiba. Herif hayvan gibi fitness'ta kastı fotoğraf atmış galiba sporla ilgileniyorsun. Eğlenmekten kastın soru işareti. Hmm. Canım ben de işimde gücümdeyim mi? Ne? Geliyor geliyor bak Aha geldi. Aa. Like, like hakkım bitti. 50 lira ver. Baba erkek misin dedi biri. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun lan Ay, ayı aynen kaldırdım. Erkek olduğumu anladı. Çalışma şartların beraber çalışmak ister misin dediğim şey diyor. Çalışma çalışalım bebeğim diyor. Çalışma şartların ne diyor? Çalışma şartlarım ne? Saati 200, gecelik dur saati 150 diyeyim ucuz gelsin. Gecelik 400 canım. Ben çok eğlenceliyimdir mesela. Otur karşıma ömrün uzasın diyor. Yalnız ben karşına oturmaktansa başka şekilde oturmayı <laughs> <laughs> tercih ederim. Hayatım. <laughs> öpücük. Öpücük vurdum. Oba. <laughs> Allah belanızı versin sizin. Allah'ın belaları sizi. Ne biçim adamlarsınız siz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Gecelik alalım diyor. <laughs> Müşteri çıktı. İlk 5 dakikada iş yaptım. 5 dakikada çalıştım. Para kazandım onu bırakıyorum. Utanıyorum. İçimde bir kancık varmış benim. <laughs> Gecelik alalım diyor. Biz iki arkadaşız arkadaşım var mı? <laughs> ben ikinize de yeterim lan değil mi? Değil mi? Yeterim gülücük. Bak bak hoşuna gitti bak. Karşına oturmayı tercih ederim deyince hoşuna gitti nasıl yani diyor. Bir de boy resim görmek istiyorum. Bayağı alıcı çıktı bu bayağı alıcı çıktı. <laughs> Önce bir fiyatta ve zamanda anlaşalım. Fiyatta ve kurallarda anlaşalım. İstediğin kadar foto senin. Abi abi çok yaşlısın ne yapıyorsun ya? Dayı sen ne yapıyorsun? Ana kız halin. Bunu Oha. Adam buna ne biçim yükseliyor amına <laughs> 400 lira falan verecek neredeyse. Yani ben bunu görsem kaçarım. <laughs> Adam nasıl bir boşluktaymış. Bak fiyat 400 diyor. Gecelik 400. 400'e okey. Aynen iki kişi. kişiler. Kardeşim günde bir kişi bağlasan 400, <laughs> 3 gün, 30 gün. 12 bin. 12 bin lira. 12 bin lira. Biz bu işe girelim amına mı? Ama yıpranırsın. Evet. Güneş pozisyonunu değiştirdiği için buraya geçmek durumunda kaldık. Şu an ana itibariyle 36 tane eşleşme var. Ve bu 36 eşleşmenin aşağı yukarı 32 tanesi falan beni beğeniyor. Hatta demin fiyat verdiğimiz arkadaş soru işareti de atmış. Buraya insanları davet edeyim mi? Etsene. Edeyim mi? Allah aşkına. Vadiye çağırayım mı insanları? Kaygılıyım biraz ama. <laughs> Kişi başı 400'ü kabul etti. Dayanabilir misin iki kişiye diyor. Ben kaç kişiye dayandım bebeğim yazıyor. <laughs> ben kaç kişiye dayandım iki neymiş. Siz emin misiniz? Yeteceğinize yazayım mı? <laughs> Bu arkadaş utanıyor. Benimle böyle oturuşmadan önce bir buluşup seni görmek isterim. Gülücük. Oğlum çok fazla mesaj var. Hangi birine cevap vereceğim bunları ben? Akşam 8'de alırız seni diyor. Vadi İstanbul'a gelir misin? Her şey serbest deme önden arkadan diyor ya. <laughs> Olur gelirim dedi. Ulan ne aç adamsın lan. Merhabalaştık sadece. Nereye geliyorsun ya? Ne zaman gelebilirsin? Hemen gelsin. Aynen o iyi. Bu masum duruyor. İşteymiş. Adamın ekmeğiyle de oynamayak var. <laughs> eğlenmeyi seven birisini buldum bence gülücük. Allah senin belanı versin ya. Ya nasıl bir abazasın sen ya. Cık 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 cık. Ya insan şu tipe bakıp da eğlenmeyi seven birini buldun der. Ya şu tipe bak ya. Kötü mü? Kriminal eşkal fotoğrafları gibi şuna bak ya. Instagram kullanıyor musun? Hayır ben sosyal medya kullanmıyorum. İfşalarımı yayınlıyorlar. <laughs> ben de iyiyim sağol. ol. İn misin, cim misin? Gökten zembille inmedin ya. O ne demek anlamadım. Ne diyorsun amına kodum sala? Böyle mi konuş yürünür kıza? Nasıl yeteceksin canım sen iki kişiye? Sırayla mı ilişkiye geçeceğiz aynı anda mı diyor? <laughs> Seninle Türkçe konuşmamı ister misin? Bu ne lan bu <laughs> ya İngilizce mi konuşuyor? Hayatım sen Türk değil misin? Oğlum çok basit yapışıyorlar ya. Ay iki attım yanlışlıkla. <laughs> İkimiz boş ver başkasını diyor. O arkadaşı da satıyor. Gönlünden ne koparsa mı diyeyim? Ne diyeyim hiç bu kadar ilerlemedin mi? Ne bileyim amına koyayım. Sen yetmezsin bana. En az iki. Arkadaşını da getir. Alçak gönüllü bir de yettiğim kadar diyor. <laughs> yettiğim kadar. O zaman en iyi planı yapıyoruz ve eğlenmeye start veriyoruz. Puh! Allah senin belanı versin ya. Allah seni kahretsin. Utanmıyor ya. Şu surata yarım saat sonra vadide eğlenmeye başlamaya ne dersin? Gülücük. Ay, tüylerim diken diken olacak şimdi ama ne Selam kız gülsüm ne örüyorsun bakem dedi bana. Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Aa, çıplak fotoğrafımı görmek istemedi. Merve gel. Gel gel. Gel gel şuraya bak. Saçmalama bu. Şunlara bak. Bak bak bitmiyor bak. Mesaj ver. Aç bakayım canım. Saçmalama. Bak şu değil. Oha bu kadar yazıştınız mı? <laughs> terbiyem yani yok bunları. Kamerayı <laughs> saçmalama bunu ne, ne, göstermeyeceğim. Neler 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 göstereceğim. <laughs> bu ne bu ne bu ne? Devam et devam et. Ne? <laughs> Her şey komünizm. Çok komik. Aşırı sıkıntılı bir adam. Dikkat etsin abi kızlar burada hesap mesap açıp böyle. Kızlar Baktana. dikkat etsin tabii şuna bak şuna karşı dikkat etsin tabii. Şuraya bak. Felaket yani. Ya adam daha ikinci cümleden olaya girdi ya. Peki nasıl anlamadın? Ya, o Anlamıyorlar. Fake ben dedim abi sana buradaki kitle dedim çok başka dedim bak. Şunu görmesine rağmen böyle konuşuyor adamlar. Şunu görüyor ya. Ya buna insan nasıl yükselir ya? Evet abi gerçekten ya evlat olsa sevilmez gibi bir adam. lover ya. bak. Lover. Fotoğraflar çok şirin çıkmışsın. Allah seni kahretsin ya. Ya sen nasıl bir canlısın? Sen nasıl bir yokluktasın? Ben ben buna direkt şey yapacağım. İnanıyor bir de beğeniyor. Sen ne çeşit bir abazasın amına koyayım? şirin bulmuş. Şirin demek Şu deminki suratı şirin bulmuş. Şu fotoğraflara bakıp nasıl yükselebiliyorsun? Bu nasıl bir yokluk a**na koyayım ya? Tu Allah'ın belası seni surata bak. bak. Beğenmiş seni ama. Çok beğenmiş ya. Adam şirin buldu şunu ya. Ya bunu, bu senin çektiğin. Şuna bak ya. Bu ne abi? Dişlere bak. Evde yılanların belgeselini izliyorum. Evde <laughs> ben kültürlü gibi davranıyor. <laughs> Kültürlüymüş gibi yapıyor. Evde yılanların belgeselini izliyor. Puu Allah senin. Puu belanı versin. Çok kültürlü birisine benziyorsun. Hop, ağır ol. <laughs> Kızdı. Kızdı sikecek belamızı. İnsan yerine koyduk, hayvanlaşma diyor. Hala kızım zannediyor galiba. Erkeğim lan ben, Barzo. <laughs> Photoshop bu. Siktir lan dedi seyf. Sinirlendi siktir lan dedi ona. Hayatında hiç kız görmedin mi lan sen? Bana bırak kendini dedi. Uf. Amına kodumun pabazaları sizi. Terledim amına koyayım. Aklımı başımdan al. <laughs> Hayatında hiç kız görmedim mi de beni kız zannediyorsun dedim. S***rüm fark etmez dedi. 22 santimi g***a soktuğumda sesini keserim dedim. Beni de s***cek bu. Erkek halime saldırıyor. Amına kodumun çocuğuna bak. Ben bundan uzaklaşmak istiyorum. Ben bundan muhatap olmak istemiyorum. Ben bununla eşleşmeyi kaldırıyorum, yeter. Bu yüzsüz, arsız çıktı bu. Bak bak bak. Öküz. Bak şöyle yapalım. Burada olma sebebimiz belli ve gerçekten öyle yobaz tiplerden olmadığımı düşürüp numaranı verebilirsin veya bu görüşmeye eğlenmeden mutsuz bir şekilde sonlandırabiliriz diyor. Hala zorluyor. Ulan barzo. Ulan öküz. Şu fotoğraflara bakıp erkek olduğumu nasıl anlamıyorsun? Hadi anlamıyorsun. Onu da geçtim. Böyle bir görüntüyü beğenip nasıl bu kadar dil dökecek kadar Abaza olabiliyorsun. Aç köpek. Yoksun it. Sapkın herif. Tehlikeli herif. Kodumun vizyonsuzu. Ya mal falan mı bu amına koyayım? Bu çirkin de bir çocuk değil yani bu. Niye bana Ben güzel mi oldum arkadaşlar? Biz samimi cevap verir misiniz? Ben güzel mi oldum? O zaman bu ne amına koyayım? Abi Allah seni ıslah etsin. Rabbim sana akıl fikir ve ihsan eylesin. Olur mu? Şu, dur bir şey demeyeceğim bakayım ne tepki verecek başka bir şey demeyeceğim. Ne yani gelseydim vermeyecek miydin bana? Madem ben söylediğin gibiyim senin ne işin var burada? Onu da bir sor kendine. Geri zekalı anlamadım mı olayı? Taşacak geçiyorum senin. anlamadım. mı? <laughs> ben ağzını beğendim ve muamelen güzel olur diye düşündüm diyor. <laughs> Yoksa ötesi senin bu tipinle zor olsa gerek diyor. <laughs> aman akadım çocuğu. Olsun sen böyle de s**lirsin diyor. Ya ben erkeğim dedikçe bunlar niye üzerime geliyorlar? Ne biçim adamlar var ya? Bu ne oğlum? Erkeğim diyorum tamam bir şey olmaz diyor resmen. Bu ne ya? Ben sana diyecek bir şey bulamıyorum aman çocuk. çocuğu. Aman aç köpeği. Aa adam sildi lan beni direkt. Bir tanesi sildi direkt. Laf edince laf eder etmez sildi. Ağzına aç yeter diyor. Ya bu çok pislik bir ya. <laughs> çok pislik bir bu ya. Senin Allah bin türlü belanı versin. Insta var mı? Var. Ne yapacaksın? Amına koydum. Çok küfrediyorum ben. Bunlar zaten küfrediyor, ben çok küfretmeyeyim. <gülüyor> çok gülüyor. Ee, dayı, I don't wanna upset you. I am not a girl dedim. Beğendin mi beni ya Ben <laughs> deyince şey oldum. Çok komik ama duramıyorum kendime. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşıyorum, <laughs> Çok tuhaf. O zaman şunu çağırıyorum. Yarım saat sonra Va Vadi İstanbul'da buluşalım. Okay, thank you dedi. Ay çok iyi var. Dayı Suriyeli dayı çok ki var. Have a nice day. <laughs> Beni buradan alırsınız. Alırsın diyeyim. YouTube. Lan çok iyi var lan bu. Ya şeyi unuttum. Demin bir adama bir mesaj attım. Unuttum sonuna. Yarım saat sonra vadide buluşuruz. Vadide alırsın beni dedim. Akşam 8'de alabilirim. İşlerim o saatte biter. Bir de tel istiyorum. Birkaç resim yüzün çok güzel gerisini göremedim diyor. Şimdi boydan resim atamayacağım için. Boyun 1.65 kilo 61 dedim. Ortalama bir balık et kilosu verdi. Şeyi verdim. Oranı verdim. Gelince görürsün beğencenden eminim dedim. Beğenmezsen ne olacak? Niye telefon vermiyorsun? Resim atmıyorsun diyor. Şimdi adam haklı. Niye telefon vermiyorsun? Yüz yüze görüşmeden telefonumu vermek istemiyorum. Beğenmezsen Beğenmezsen ne garantisi vereyim? Beğenmezsen eğer... Para almayacağım. Para almayacağım senden söz dedim. Beğenmese de bence beleşe hayır demez. Aa yazıyor. Bağırışmayın lan! Dingon lahırı mı lan burası? Baş çavuşa şey, eşeğimi osuruyor burada. Benim parayla işim yok gidiyor. Amanakoyim zengine geldik. Arabada telafi ederim canım. Problem yaşamazsın. O zaman 8'de görüşürüz diyorum canım. Artık gel yani bokunu çıkarma. Endamlıyım güzelim ama nakoyim bu kadar uzatmayın. Benim gibi karıyı nerede bulacaksınız lan siz? Benden hala karıyı nerede bulacaksınız oğlum? Aa yazıyor. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Görüşürüz dedi. Geliyor. Geliyor. Lan geliyor. Oğlum geliyor geliyor. Geliyor. Vadi İstanbul'da sarı civcivin önünden alırsın beni canım. Önünde buluşuruz canım. Vallahi geliyor. <laughs> Allah kahretsin. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız adamı? Hayır adam ne yapacağız adam gelince gidip özür mü dileyeceğiz? Ne yapacağız Adamın yüzünü sansür boydan sansürleyelim o zaman. Sadece yüzü değil. Adamı ne yapalım? Siyah şerit koyalım. İnanmasınlar geldiğini adamın izleyenler amına koyayım. Ay dur bir dakika gerildim mi? <laughs> ya delinirse? E biz yokuz diye. ya diyelim buldu bir şekilde. E sonra adam orada bekleyecek. Bırakacağız, gideceğiz mi biz? Şey yapmayacağız mı? Ekeceğiz ya. Ekildi zannet. İyi, tamam. Tamam hadi. Tamam hadi hadi. Hadi Allah kahretsin. Şu mu? Şuradaki Oo. mi? Mesaj yazdın mı? Oydu herhalde. Şu mu oğlum? <laughs> adam geldi mi adam? Kanka şu herhalde lan etrafına bakınıyor bak. Şu kot ceketli mi? Emin misin? Sana mı yazıyor acaba? Yanlış birini çekiyor olmuyor mu amına <laughs> koyayım? her türlü bulacağız zaten de. Yani dur bekle ederiz. bir dakika. Dur oğlum bizi görmesin. azıcık içeride değil. Çekil lan <laughs> Burada <gülüyor> görmez uzaktayız ya. Kanka Ananı Kim dur ben sileceğim uygulamayı. Arası çok panik oldum. Kaç sil lan şunu sil şunu ben silemiyorum sil şunu. Kudum uygulamasını sil. Sil ama sil uygulamayı. Sil çökün onu. Çök görecek. Allah kahretsin. Dur, Lan silsene şunu. Dönmesin dönmesin. Kaldır hadi çabuk. Değil mi? Kaldır amına kodum uygulamasını çok panik oldum. Öldürecek ne? herif bizi. Allah kahretsin. Oğlum emin misin? Gerçi Oğlum. mesaj atıyordu. Telefonuna bakan ördüğün orada bir tane tekrar çıktı ya dur. Motorun orada. Dur yeri Oğlum, yeri. Çıkayım mı da oradan biraz? Azıcık çık. Çok az çık ama. Oradan görmez burayı ya. Bir sürü kafe var bir şey var. Nerede yetiştin amına koyayım? Hiç bir kız görmedin hayatında. Çok Böyle güzel, bir. Sana mesaj atıyor bak. Bizi. <laughs> ya oğlum, ya ben çok mu güzel oldum? Bunu nasıl geldi buraya? Şuna bak, arac gibi göreceksin. Ama de, dövemez bizi bu ya. <laughs> ne zaman anlayacak da gidecek acaba? Islak atayım mı? Ya, hayır hayır. Yapma hayır. dikkat çekmiyor. <laughs> Zaten etiketiz. gidiyor. Araba küfür mü etti adama. Niye gidiyor? Ne <laughs> oldu <laughs> orada bir şey mi oldu? Gidiyor havuzun orada gidiyor bak. Abi herhalde. Seni arıyor olabilir. Olabilir. <laughs> Buraya kadar geldikten sonra sanmıyorum Oğlum ki Sana musun? benzeyen biri var. <gülüyor> <gülüyor> İçeride ayrıca bir çekim olduğu için ben burada güneşin şeyinde videoyu kapatmak durumundayım. Yani arkadaşlar ne diyeceğim bilemiyorum yani. Hakikaten videoya başlarken hiç böyle bir umudum yoktu. Hani hatta patlayacağız diyordum. Kesin patlayacağız diyordum. Kimse ciddiye almayacak, kimse kaydırmayacak falan diyordum. Amına koyayım bu ne? Bu ne abazalık, bu ne yokluk, bu memleket ne lan bu? Utanmıyorlar ya. Ya utanmıyorlar ya beğeniyorlar resmen ya. Canımlı cicimli konuşmayı geçtim bir de beğeniyorlar. Bir de buraya geliyorlar Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne ben ne yaptım ben? Kötülük mü yaptım ben? Günaha mı girdim ben? O meme koyduk ya o, o yüzden mi diyorsun? O olmasa olmaz mıydı? Anladım. ama kabak gibi suratım ve hı hıh hı. diye gülüyorum onu o varken yani. Anladım. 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 Konuştuğunla profil fotoğrafı uyuyor. <laughs> ben benim yazdıklarım değil mi? Aynen tam tam güzel oynadım ya. Ya arkadaşlar ne diyeyim yani bu kadar abaza olmayın ya. Lütfen bu kadar yoklukta olmayın. Yokluktaysanız bir de bu kadar yokluktaymış gibi davranmayın. Gerçekten yazık günah bu nedir ya? Ya yavşanacak tip var, yavşanmayacak tip var ya. Ne diyeyim yani bitirelim videoyu. Benim hiç söylemediğim bir şey var. Bu kanalın bir yerinde bildirimleri açma diye bir zıkkım var arkadaşlar. Onu açın amına koyayım. Ya yani herkes söylüyor. Ben söylemiyordum. Baktım bugün istatistiklere. %10-15 falan fark ediyormuş. Açın o bildirimleri. Video atınca bildirim gelsin. Eskisi gibi değil ki artık. Video atınca bildirim bildirim gelmiyor. Evet. Hadi gittim ben. Hadi. Baba. Abaza bir.